Hydraulicman! Selamlar. Kendin Yap serisinin yeni bölümüne hoş geldin. Bu bölümde sana demir bir zırh nasıl tasarlanır, nasıl tasarlanmış, nasıl tasarladım bunu göstermek istiyorum. O zaman hadi başlayalım. Hadi. Demir zırh. Evet. 11 Haziran 2017'de bu metal kolu tasarladım. Tabi elimin altında staj yaptığım kurumun makineleri vardı. Bu makineler yardımıyla parçaları vızır cızır kestim, kestirdim. Ve ardından montajı için kolumun ölçülerini belirledim. Sonrasında parçaları birleştirerek son kıvamına getirdim. Tabi staj bitince projede yarım kaldı. Makine, ekipman ne kadar önemli. Görüyor musun? Çok önemli. Çok. Olsun. Şimdi yarım kalmışı tamamlama zamanı. Şimdi demir, metal zırh zamanı. Evet. Burada kullandığım metal alüminyum. Alüminyum. Evet. Video başlığında demir zırh yazdım. Demir kelimesinin daha güçlü bir anlamı çağrıştırdığını düşündüğüm için demir zırh yazdım. Kullandığım malzeme alüminyum metalinden. Evet. Projeye Iron Man projesi olarak başlamış olsam da Iron Man projesi olarak bitirmeyeceğim. Evet Iron Man. Veda vakti geldi. Sökülüyorsun.
Projenin ismi hydraulicman olacak ve hydraulicman şeklinde tamamlanacak. Evet. Hydraulicman, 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 hydraulicman. Evet. Iron Man gibi bir zırhı giyilebilir tasarlamak için hidrolik desteklere, kaldıraç ve destekleyicilere ihtiyaç duyulur. İhtiyaç vardır. Tabi teknolojinin ne göstereceği belli olmaz. Günümüz koşullarında teknolojinin bir zırh yapımı için sağlayabildiği hidrolik destekleyicileri zırhın yükünü kaldırmak için kullanabiliriz. Evet. Zırhın tamamını, ekipmanların bütününü taşıyan bu hidrolik elemanlar sayesinde zırhın ağırlığını hissetmeden giyilebilir olarak kullanabilirsin. Yoksa Iron Man yaptıysan, giyilemiyorsa giyilmeli diye düşünerek bu projeye start verdim. Ayrıca proje jet motoru projesiyle de yakından alakalı olacak. Bu arada kanala abone olursan çok iyi olur. Büyük projeler sponsor desteği sayesinde yapılabilecek projeler. Bu nedenle kanalı büyütmek adına destek olmak için kanala abone olursan çok iyi olur. Hydraulicman tamamlandıktan sonra jet motoru zırha entegre edilebilecek. Edilecek. Edilebilecek. Ve sıfırdan tasarlanmış özgün, yerli bir zırhımız olacak. Evet. Evet. O zaman hydraulicman projesi hepimize hayırlı olsun. Evet. Projeyi seri halinde paylaşabilirim veya Kendin Yap serisi adı altında paylaşılabilir. Ama öyle ama böyle bir şekilde paylaşılır. Evet. Bunun yanında bir de şöyle hava ile yakıtı karıştırarak jet motoru gibi alev püskürten bir model var. İsmini Bubble Jet koymuşum. Abi, abi, efendim, abi, bubble nedir? Dumbbell gibi bir şey mi? Yoksa?
Evet. Vay be, fan hala şey ya, dönüyor. İyiymiş. İyiymiş. Evet. İkisi hemen hemen aynı tarihlerde yapıldı. Bu tabi tehlikeli ve bir şey. O yüzden denemeni tavsiye etmem. Alev malev tehlikeli yani. Bayağı tehlikeli bu. Bayağı tehlike yani. You know, I am Hydraulic Man. Iron Man Arm Bottle Jet Design Test 3. Bunun şöyle koluma geçireyim. Arkasında bulunan 3-5 voltluk fan ile hava akışı oluşturulduktan sonra yakıtla birlikte, şu an yakıt olmasa da yakıt tankının burada olduğunu düşün. Tüpünün burada olduğunu düşün. Yakıtla birlikte nozzle'dan çıkış gerçekleşir. Nozzle'dan çıkış gerçekleşir. Bak şimdi, bak şimdi. Bunu şuraya şöyle yerleştirmek üzere şöyle oturdu mu? Oturdu. Sonra şunu da şöyle şuraya bu şekilde, şu an oturmasa da manuel olarak şöyle çekerek infüzyon seti yardımıyla akışkanı yönlendirip buraya gönderiyordum. Pardon, şuraya gönderiyordum. Evet, şuraya bak. Şuraya gönderiyordum. Hava akışı buradan şöyle gelip yakıtla birlikte nozzle'dan çıkıp sonra buradan evet. Ve spark modülüyle ve spark modülü yardımıyla hava yakıt karışımı patlatılır. Elime geçirdiğim mekanik kontrol sayesinde yakıt miktarı arttırılarak alev boyutu değiştirilebilir. Tabii tüm bu olay manuel olarak gerçekleştirilir. Evet. Bir sonraki videoda da bunu incelemeyelim mi? Şöyle temizinden bir güncelleme yapmayalım mı? Ne dersin?
Evet. Renk, tasarım, alev, güncelleme. Güncelleme. Bak, koluma geçirdiğimde şu an kolumu tam kavramıyor. Bir de parçalar bayağı büyük. Mesela şu parça bayağı büyük. Şu büyük. Bu da büyük. Ve bu parçalar daha efektif bir şekilde monte edilirse, düşünsene kolda böyle tam böyle cuk oturmuş bir şekilde. Evet. Şunu da şöyle geçireyim. Hadi bir hatıra fotoğrafı çekelim. Smile. O zaman bugünlük benden hydraulicman kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki videoya kadar kendine çok çok iyi bak. Her videonun sonunda söylediğim gibi, you know me who I am. I'm hydraulicman. See you again. Kendin yap. Abi, hydraulicman abi. Şşt, efendim. Abi, hydraulicman'le bir tur atayım mı?